Minecraft parodileri şehrinde güneşli bir günden hepinize merhaba sayın seyirciler. Bugün en sevdiğiniz serilerden biri olan Uzay Rampa serisiyle karşınızdayız. Sakın ekran başından ayrılmayın çünkü bugün inanılmaz bir yarışma bizi bekliyor. Hemen yarışmacılarımızı tanıyalım. Karşınızda Kemal ailesinden Kamil. Bir diğer yarışmacımız Kerem Komiser ailesinden Bebek Asker. Sonra Fakir ve Arda ailesinden Ali var. Ve son yarışmacımız dilenci çocuk Hasan oluyor. Ayrıca sayın seyirciler, her yarışmacımızın temsilcisi olarak ailelerinden bir kişiyi buraya davet ettik. Onlar da bizimle birlikte yarışmanın heyecanını burada canlı olarak seyredecekler. Kamil ailesinden babası Kemal burada, Ali'nin ailesinden Fakir ve Arda burada ve son olarak Bebek Asker'in ailesinden Kerem Komiser burada. Dilenci çocuğun kimsesi olmadığı için siz buradasınız sayın seyirciler.
Evet abi ablalar, siz beni temsil ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet, yarışmacılarımızı ve ailelerini tanıdık. Geriye iki soru kalıyor. Birincisi, bu yarışmayı kim kazanacak? İkincisi, siz kimi destekliyorsunuz sayın seyirciler? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazıyor. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmuyor. Reytinglerde en üst sırada yer alabilmemiz için videoyu beğenmeniz çok önemli. Ve tabii ki de hemen abone olarak aramızdaki yerinizi alabilirsiniz. Like butonunu bugün çökertiyoruz sayın seyirciler. Hadi bebek asker, başaracaksın, sen kazanacaksın. Ali, seninle gurur duyuyoruz. Evet Ali, başaracaksın.
Hadi Kamil, sana öğrettiklerimi unutma hadi.
Sanki aileler yarışmacılardan daha heyecanlı sayın seyirciler. Neler olacağını göreceğiz. Yarışma başlasın. İlk olarak ben yarışıyorum. Hadi bakayım. Evet bakayım, yarışmayı ben kazanayım da akıllıyı başlayına gelsin. Öyle değil mi? Anneciğim o ne? O neydi öyle, gördünüz mü? Evet sayın seyirciler, Kamil biraz garip davranıyor. Neler olduğunu anlayan var mı? Hayır hayır, o neydi öyle? Ha, ben dün gece uykusuz kaydım, o yüzden herhalde. Tamamdır sonucu bey, devam ediyorum. Of, gerçekten çok korkunçtu. Hadi bakayım, dört tane sandık var. Bu sandıklardan birini seçeceğim.
Boşuna uğraşma Kamil, ben kazanacağım.
Sen çok büyüksün. Bak bakayım kim kazanıyor. Piti piti kayamaya sepeti teyazi yastik cim yastik. Hop, seni seçtim, bakayım bu neymiş? Ee, bu ne böyle ya? Hadi bakayım hemen şunu şöyle açayım. Çok merak ediyorum. Acaba içinden ne çıkacak? Hazır mısınız? Hemen şöyle biraz uzağa koyayım çünkü hızlı gitmem gerekiyor. Babacığım bu sana gelsin. Hadi bakayım. Hop bakayım bu neymiş? Ha, bu da ne böyle, çarpışan araba çıktı. Evet sayın seyirciler, Kamil'e çarpışan araba çıkıyor. Bakalım bu çarpışan arabayla neler yapacak? Oyamaz babacığım, ne diyorsun, iyi mi bu?
İdare eder. Hadi gerisi sende, başaracaksın.
Say babacığım say. Hazır mısınız? Çarpışan ayımızı bileyim şöyle. Uyan ölümü bile zor görüyorum. Nasıl yapacağım ben şimdi bunu ya? Hay hay hadi bakayım, dümdüz gideceğiz artık. Hazır mısınız? Basıyorum basıyorum hop. Ben geliyorum hop. Bakayım en uzağa ben uçacağım oyum anneciğim.
Oy oyamaz ve tamamdır. Çitleyin öbür tarafına geçtim, yaşasın. Evet sayın seyirciler, Kamil çitlerin öbür tarafına geçerek gerçekten çok güzel bir derece elde etti.
Aslan oğlum benim, çitlere geçmeyi başardın, helal olsun.
Evet, şimdi sıradaki yarışmacımız var. Sahneye bebek asker çıkıyor.
Şimdi size bu iş nasıl yapılır göstereyim bakayım. Merak etme babacığım, en iyisi ben uyuyacağım. Hazır mısınız abi ablalay? Sıra bende, acaba hangisini seçsem ya? Yani bu boşaydı öyle değil mi? Evet, bunu seçemiyorum. O zaman ben bunu seçeceğim. Evet bakayım, seni seçtim Pikachu. İşte buradasına. Burada iki tane var. E, bu nasıl olabilir ki ya?
İki tane var, ben hiçbir şey anlayamadım. Tamamdır, hemen şöyle birini koyuyorum, ondan sonra ötekini koyacağım.
Hadi bakayım, açıyorum açıyorum, hop işte karşınızda. Bu da ne böyle, traktör çıktı. Uyan ben ne yapayım traktörü ya?
Aferin sana, seçecek başka bir şey bulamadın değil mi?
Ne bileyim babacım, ne bileyim ya, şu traktöre bakar mısınız, traktör çıktı. Neyse sakin olayım, bir de bu var, belki bundan güzel bir şey çıkar, belki de bu traktörün turbosu falandır. Hazır mısınız bakayım? Ve karşınızda turbo, bakayım bu neymiş bu, bu ne yalnız sandık çıktı. Of, bu traktörle bunu mu taşıyacağım?
Evet sayın seyirciler, şimdiye kadar gördüğüm en garip araç bebek askeri çıkıyor. Bir traktör ve onu taşımak için bir römork çıktı. Bebek asker traktörü sandığa bağlayıp öyle uçmak zorunda. Bakalım neler yapacak.
Tamam sakin olmayayım, tamam mı? Önemli olan ayaç değil, onu süren değil. Tamam şimdi halledeceğiz. Hemen traktörümüze şöyle bir bineyim, tamamdır. Şimdi şöyle biraz geri geri gelip evet şunu şöyle takmamız lazım. Evet evet şöyle şöyle hop tamamdır, taktım, şimdi uçacağım. Evet bakayım, geliyorum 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 hop. Şimdi görürsünüz, hepinizi geçeceğim. Hadi bakayım hop geldim. Ha, oyamaz oyamaz, neredeyim ben? Oho, ya hiç öbür tarafına geçemedim ya. Bu nasıl yoyu kaybettim. Ha? Arkadaki sandık nerede? Hayır, o da orada kaydı.
Evet sayın seyirciler, bebek asker çitlerin öbür tarafına geçemiyor ve şu anda ikinci sıraya yerleşiyor. Traktörün arkasında taşıması gereken sandıksa rampada takılı kalıyor. Olamaz olamaz. Bu halde kazanması çok zor. Evet, Kerem komiser durumdan pek memnun gözükmüyor. Ama yarışmamıza devam etmek zorundayız. Ve sıradaki yarışmacımız Fakir ve Arda ailesinden Ali.
Hadi bakalım. Nasıl bir yarışmacı olduğumu hepsine göstereceğim. Bu iş burada bitmez. Evet bakalım şimdi hangi araçlar kaldı acaba? Tamam bu açıldı, bu boş, bu da açıldı. İki tane kaldı. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Ve ben solu seçiyorum. Bakalım burada ne varmış?
Bu ne ya? Neyse umarım iyi bir araç çıkar da şunların hepsini geçerim. Hop şöyle ilerliyorum. Tam şurayı bırakacağım. Hızlı bir şekilde rampaya doğru sürmem gerekiyor çünkü. Hazır mısınız? Ve karşınızda işte benim aracım, bakalım ve ne bir motor çıktı. Olamaz, bu iyi mi kötü mü anlamadım.
Evet sayın seyirciler, Ali'ye bir motor çıkıyor. Görünüşü gerçekten güzel ve parlak. Bakalım hızı da görünüşü kadar iyi mi?
Olamaz. Tamam, endişe etmeye gerek yok. Merak etmeyin, başaracağım.
Sana güveniyoruz.
Evet güveniyoruz. Hadi bunu başarabilirim. Evet başarabilirim. Bu motor yeterince hızlıdır. Merak etmeyin. Hadi bakalım. Hemen biniyorum motora şöyle, tamamdır. Ve şimdi süreceğim. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Ve ben geliyorum. Hadi bakalım, hop geçeceğim. Tamamdır, hızlı bu arkadaşlar. Olamaz olamaz olamaz. Bayağı iyi bu. Anneciğim nereye gidiyorum? Hop hadi bakalım. Nereye geldim? Çatıya çıktım resmen. Bu harika, bu harika galiba. Şu anda birinciyim, evet.
Sayın seyirciler, buna inanamıyorum. Ali öyle bir uçtu ki binanın çatısına kadar gitti. Ve yarışmada birinci sıraya yerleşiyor. İşte bu, alacağız bu yarışmayı.
Evet babacığım, alacağız.
Geriye kaldı son yarışmacımız ve son aracımız. Bakalım neler olacak.
Of abi ablalar, çok heyecanlıyım. Bakayım neler çıkacak. Evet bakayım abi ablalar, yanımdan sakın ayrılmayın. Çok ama çok heyecanlıyım. Bakayım neler olacak. Aa, oya bas oya bas, o neydi öyle? Şuna bakar mısınız? Ay, kayboldu. Hayır, tam bu sandığın yanında duruyor. Oyamaz.
Sayın seyirciler, dilenci çocuk Hasan da biraz garip davranıyor. Ama galiba kendine geldi. Bakalım nasıl bir yarışma çıkaracak.
Tamam sorun yok. Başaracağım başaracağım. Hemen şu sandığı açayım bakayım. Hop, bu neymiş ya? Hay hay ya, umarım hızlı bir şey değil. Herkesi geçeyim. Evet şimdi hazır mısınız? Hemen şuraya şöyle yerleştireyim. Ben de bir uzağa yerleştireyim çünkü uçmam lazım. Bakayım ne çıkacakmış. İşte karşınızda benim aracım. Ha, bu, bu ne yani? Kü- küvet çıktı.
Sayın seyirciler, ben doğru mu görüyorum yoksa Hasan'a bir küvet mi çıktı? Tamamdır Arda, bu yarışmayı biz kazandık.
Galiba öyle babacığım, küvetle geçecek hali yok ya.
Ulan bu nasıl saçma bir şeydir, küvet ne alaka?
Oyamaz. Galiba herkese geziyordum. Yarışmayı da kaybettim. Hiç yarışmaya gerek yok aslında. Abi ablalar özür dileyim. Sizi hayal kırıklığına uğrattım. Ama bir dakika. Evet vazgeçmeyeceğim. Sizden bir ricam var. Bu küvete güç vermek için herkes videoyu beğenip abone olabilir mi? Evet, kimsem yok ama siz varsınız. Böylelikle bu küvete güç vererek çok uzağa uçabileyim. Size güveniyorum. Siz de bana güvenin. Hadi bakayım. Başaracağız abi ablalar, başaracağız. Hadi bakayım. Güç geliyor, güç geliyor. Hemen biniyorum. Hop. Evet, yan boyda görüyorum. Uçacağız şimdi. Hazır mısınız? Güneşe doğru. Hadi küvet çık hadi. Ha? Küvet hareket ediyor. İnanılmaz, küvet hareket ediyor. Tamamdır, başarıyoruz, başarıyoruz. İşte böyle devam edin. Hop, uçuyoruz. İnanamıyorum, inanamıyorum. Ha? Ne uçtuk biz böyle? Şuna bakar mısınız? Vay canına.
İnanılmazdı, inanılmazdı.
Sayın seyirciler, ben gözlerime inanamıyorum. Dilenci çocuk Hasan küvette birinci oluyor. Yarışma tarihinde bir ilki başarıyor. Bu inanılmaz. Bu, bu nasıl olabilir?
Hiçbir fikrim yok babacığım.
Helal olsun, bu gerçekten çok iyiydi.
Tebrik ederim, bunu hak etti.
Vay canına, sayın seyirciler, gözlerime inanamıyorum. Bu harika bir yarışmaydı. Şimdi sıralama şöyle. Sonuncu sırada Kerem Komiser ailesinden Bebek Asker. Üçüncü sırada Kemal ailesinden Kamil. İkinci sırada Fakir ve Arda ailesinden Ali. Ve birinci sırada Minecraft Fatih ailesinden kimsesiz çocuk Hasan. Hasan'ı ve küvetini tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Ve programımızın sonuna geliyoruz. Umarım hepiniz programı sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Kapatmadan like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.